Çok iyi bir etkinlik.
O zaman Maraş'ın tek eğlenceli yeri oraydı yani. Gidip gezecek.
O günler kayboldu ama gelmesini isteriz.
Çarpışan arabalara bindik. Açılması güzel olur. Topluma karşı faydalı olur. Çoluk çocukları geleceği iyi olur yani.
yirmi yıl aranın ardından Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından yeniden vatandaşlarla buluşturulmaya hazırlanan Uluslararası Geleneksel Kahramanmaraş Ağustos Fuarı hazırlıkları ummalı bir şekilde devam ediyor. yediden yetmişe tüm Kahramanmaraş halkı geleneksel Ağustos Fuarı'nı büyük bir heyecanla bekliyor.
O zaman Maraş'ın tek eğlenceli yeri oraydı yani. Gidip gezecek, görülecek yer oraydı. Yani her çeşit etkinliğin vardı. Kitabı üstüne olsun, kıyafet üzerine, eğlence üzerine. Yani arayıp da bulamadığın yer şu an.
Çok iyi bir etkinlik. Çocuklar ufadı şimdi büyüdü ama tabii giderim yani. Her şeyinden giyim üzerinde olsun, garibana göre de tezgah olur orada. Çok güzel başarılar. Başkanımıza da selam olsun.
Olur, yapanlara, yaptıranlara teşekkür ederiz yani. O günler kayboldu ama gelmesini isteriz. En azından biz gitmesek torunlarımız gider, gençler gider. Bu da güzel bir şey olur.
Dönme dolaba bindik biz, salıngaca bindik biz, gondola bindik, çarpışan arabalara bindik. Açılması güzel olur. Topluma karşı faydalı olur. Çoluk çocukları geleceği iyi olur yani.